Özellikle son yıllarda çocuk ve gençler ünlülere özeniyor, onlar gibi görünmeye çalışıyor. Yüzlerinde, dudaklarında bazen değişik işlemler yaptırmak istiyor. Peki ama bunlar onları nasıl etkilerler? Uzman dermatolog Şirin Çelik'e soracağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Genç arkadaşlarımızın erken yaşta yaptırdığı dudak dolguları, göz irileştirme ameliyatları ya da yanaklarına uyguladıkları bütün bu işlemler onları nasıl etkiler?
Evet. Aslında bunun iki boyutu var. Bir fiziksel, bir de ruhsal boyutu, psikolojik boyutu. Burada aslında gençler bu dönemde zaten bir ruhsal çatışma halindeler. Ergenlik dönemi, güzellik algıları daha farklı, güzel görünmek, sevilmek, beğenilmek istiyorlar. Bu açıdan bir arayış içerisindeler. Zaten isyankarlar ailelerine karşı. Ve bu son dönemde hepimiz biliyoruz ki görsel uyaranlarla çok fazla maruz kalıyoruz hepimiz. Sadece gençler değil, işte sosyal medya, çeşitli TV mecralarından farklı yüzlerle, farklı işlemlerle karşılaşıyoruz. Bize gösterilen, dayatılan...
Bazen filtreler kullanılıyor, çocuklar kendilerini daha pürüzsüz, daha güzel, daha mükemmel göstermeye çalışıyor.
Evet. Bunun için kişiler artık tek tip, o güzellik algısı tek tip bir şekle dönüştü maalesef ki ve herkes ona benzemek istiyor. Herkes elmacık kemikleri belirgin, dudakları kalın, çenesi sivri, böyle bir görüntüye bürünmek istiyor. Burada da tabii ki uyaranlar çok fazla olduğu için genç yaşta da bu istek doğabiliyor. Bize başvuran çok genç yaşta hastalarımız da oluyor. Bunları doğru yönlendirmek tabii ki önemli bu noktada.
Nasıl doğru yönlendireceğiz? Mesela erken yaşta böyle bir işlem yapıyorsa, yüzü hala gelişme aşamasındayken ileride çeşitli sorunlarla karşı karşıya kalabilir mi?
Tabii ki. Şimdi öncelikle bu arada bu yaş grubunda yapabildiğimiz uygulamalar da var. Mesela sivilceleri varsa o sivilcelere müdahale etmek için yaptığımız onların yaşına uygun uygulamalar var. Ancak dolgu gibi, botoks gibi ya da dediğiniz gibi o badem göz gibi uygulamalar için aslında yüzün belli bir şekle gelmesini beklemek lazım. Gelişimini tamamlamasını beklemek lazım. Bunun için de tabii ki belli bir yaşa, belli bir olgunluğa ulaşması gerekiyor çocuğun. Bu yaş sınırı da bizim için 18-20 gibi bir yaş sınırı.
Evet, peki siz bazen pek çok çocukla karşılaşıyorsunuz, gençle karşılaşıyorsunuz ve onların da ruhsal açıdan çeşitli sıkıntılar yaşadığına da tanık oluyorsunuz. Çünkü çok genç ve güzel olmasına rağmen kendini beğenmiyor, başkasına özeniyor, onun gibi olmaya çalışıyor ve sizden o işlemleri yapmanızı bekliyor.
Evet.
Böyle bir durumda nasıl davranıyorsunuz ona?
Evet. Maalesef bununla karşılaşıyoruz ama burada tabii ki O kişinin psikolojik durumuyla bağlantılı olduğunu biz algılıyoruz ama kendisi algılamıyor. Burada biraz doğru şekilde işlemleri anlatmak, ona vereceği zararı ya da ne zaman yapılmasının gerektiğinin bilimsel olarak açıklamasını yaptığımızda tabii ki ikna edici olabiliyoruz çoğu zaman. Bazen aileleriyle birlikte gelebiliyor bu hastalar. Aileleri biraz da bizim ikna etmemiz için, aileleri ikna edememiş, bizim ikna etmemiz için getirebiliyor. Bu durumda biz tıbbi olarak açıkladığımızda tabii ki ikna olabiliyorlar ama bazen bunu isteyen aileler de olabiliyor. Onları da ikna etmek gerekebiliyor.
Yani dolayısıyla aslında ihtiyaç yoksa işlem yaptırmayı gerekli bulmuyorsunuz, doğru mu?
Kesinlikle, evet.
Peki hangi durumlarda işlem yapmak gerekir? Sivilceyi söylediniz. Onun dışında ne gibi şeylerle geldiklerinde işlem yapılabilir ve neler onlar için zararlı olabilir?
Hı hı. Yani aslında bu temel bahsettiğim o dönemde olabilecek sorunlar zaten ciltte genelde sivilceler oluyor. Sivilce izleri oluyor. Bunlara yönelik uygulamalar yapılabilir. Sivilceler için yaptığımız çeşitli mesela kimyasal peelingler var. Ciltlerine uyguladığımız maskeler var. Bunlar çocuğun cildine zarar vermez. Aksine tedavi edici olur. Sivilce izleri için de yaptığımız yine bazı uygulamalar var. Bunlar biraz acı verici olabiliyor. O yaş grubu eğer acıya dayanacak bir yaştaysa ve olgunluktaysa 15-16 gibi yaşlarda da bunları yapabilmekteyiz. Onun dışında bir rahatsız olduğu ya da sosyal olarak kendini dışlanmış, kötü hissedeceği bir lekesi, beni varsa onun alınması, yok edilmesi gibi uygulamalar da yapılabilir. Ancak yüz anatomisini değiştirecek uygulamalar için biraz beklemek gerekir.
Çok teşekkür ederiz. Çok yararlı bilgilerdi gerçekten. Umarım bütün çocuklar kendilerini severler, kendilerini severek büyürler. Böylece yüzlerini, vücutlarını radikal bir şekilde değiştirme ihtiyacı hissetmezler. Sağ olun.
Umarım. Teşekkür ederim.